Merhaba arkadaşlar, bu videoda Aztec Network'ün birkaç gün önce başlamış olan testnet ile alakalı node kurup Discord'dan rol alacağız. Daha önceden bir projede airdrop ile alakalı bir söylemleri vardı. Projeyi kapatmışlardı, o yüzden mesafeli yaklaşıyordum. Ancak Discord'da rol alma durumu ilerisi için önemli olabilir. O yüzden ben zaten rolü aldım. Şimdi size de kısa bir şekilde nasıl kurup bu rolü alabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle açıklama kısmından GitHub linkine tıkladığınızda şöyle bir kılavuza geleceksiniz. Bu benim hazırladığım kılavuz. Başlamadan önce şu sağ üst taraftan fork ve start tuşlarına basarsanız çok iyi olur. Şimdi öncelikle burada node'u başlatmadan önce birkaç adım yapmamız gerekiyor. Yani bir e, R P G alacağız aslında ücretsiz bir şekilde bu node'un çalışması için. İki tane alacağız aslında. Onların şimdi ayrıntılarını anlatacağım. Şimdi burada şöyle bir durum var. Eğer node'u eğer node'u sadece e, rol, rol almak için kuruyorsanız zaten şu şekilde en küçük özelliklerle bir e, V P S kiralayıp yüz gigabayt'ta yer olsa yeterli. Zaten rolü alıp kapatabilirsiniz. Ama ben uzun süre sonuna kadar çalıştıracağım diyorsanız benim tavsiyem en az sekiz çekirdek ve on altı gigabayt RAM'e sahip, bir de minimum bir terabayta e, hard diske sahip, S S D'ye sahip bir sistemde çalışması. Şimdi bunu kiraladıktan sonra, V P S'i kiraladıktan sonra burada zaten ben adım adım anlattım. Şimdi bunlardan bahsedeceğim size. Şimdi ilk olarak e, Alchemy'ye gireceğiz. Orada bir üyelik oluşturacağız. Burada zaten e, görsel olarak gösterdim. Şimdi de uygulamalı şekilde göstereceğim. Oranın R P G'sini alacağız e, Sepolia ağında. İkincisi ise e, D R P C'ye gireceğiz. Buradan da Beacon, Ethereum Beacon için R P G alacağız. Ve daha sonra da MetaMask'ta yeni bir cüzdan oluşturuyoruz. Yeni cüzdan oluşturmamızın nedeni bu. Bu cüzdanın private key'ini sisteme gireceğiz. O yüzden ne olur ne olmaz diye yeni bir cüzdan oluşturuyoruz. Ve bu cüzdana Sepolia ağında minimum sıfır virgül bir Ethereum bulundurmak zorundayız. Bunu bir faucet'ten alabilirsiniz. Ama eğer zorunlu olmasa da cüzdanınızı validatör olarak, nodunuzu validatör olarak kaydedecekseniz cüzdanınızda en az iki nokta dört Ethereum olmalı. Faucet işini hallettikten sonra son olarak da kullanacağımız V P S'in I P'sini bir yere kaydediyoruz. Şimdi R P G'leri nasıl alacağız? İlk önce burada D R P G'den nasıl alacağınızı göstereyim. Tıkladınız oradaki siteye, geldiniz, burada kayıt yaptınız. Kayıt yaptıktan sonra size zaten bir şey oluşturmanız için böyle K bir isminde ya da vesaire o isimde bir şey oluşturmanız için uyarı veriyor. Tıkladığınızda bu şekilde oluşturuyor. Çıkan ekranların altında free var. Ona tıklayacaksınız ücretsiz bir şekilde oluşturmak için. Diyelim ki oluşturmadı. Şurada dashboard kısmından add key diyebilirsiniz. Şimdi buraya tıkladınız. Bu şekilde bir ekran açılıyor. Buraya Ethereum yazdığınızda, normal şu değil, Ethereum Beacon Chain'e bu şekilde çıktığında şu sol tarafı Spolia'ya getiriyorsunuz ve de buradan bu R P G'yi kopyalayıp bir yere kaydediyorsunuz. Burayla işimiz bitti. Daha sonradan e, Alchemy'ye geldik. Yine üye olduk. E, bize ekran çıkardı. Orada herhangi bir ekran çıkarması size. Şuradan e, Create New App deyip bir app e, bölümü oluşturuyorsunuz. Oluşturduktan sonra şuraya tıkladınız. Ekran burada açıldı size. Şuradan Networks'e tıklıyorsunuz ve de şurada Ethereum zaten gösterir göstermesin bile şuraya yazarsınız. Şu mainnet kısmını yine aynı şekilde Sepolia kısmını ayarlıyorsunuz ve de kopyalayıp bunu da kaydediyorsunuz. Şimdi R P G'leri kaydettik. Key'imizi aldık. Ondan sonra V P S'inizi açıyorsunuz ve de burada bir Tmux ekranı açarak işleme başlayacağız. Evet, yükleme bu şekilde başlıyor. Dediğim gibi biraz vakit alabilir. Bekliyoruz bu ekranda. Ara sıra böyle ekranlar çıkabilir. Enter yapıp geçiyorsunuz. Şimdi ekran bu noktaya geldiğinde artık az önceki kaydettiğimiz değerleri buraya giriyoruz. Şimdi öncelikle Alchemy'den aldığımızı gireceğiz ilk olarak. Kopyaladık, sağ tık başlattık, Enter. Şimdi D R P G'den aldığımızı giriyoruz. Enter'ladık. Şimdi e, cüzdanımızın private key'ini giriyoruz. Bunu da girdikten sonra Enter'a bastık. Sonra cüzdan adresini kopyalayıp yapıştırıyoruz. Bir kere daha Enter'a bastık ve de şimdi I P adresimiz lazım. Bunu da girdikten sonra Enter'lıyoruz ve de node'u bu girdiğimiz değerler üzerinden başlatıyor. Bu ekranda bekliyoruz biraz. Şu an sorunsuz başlamış gibi duruyor. Ama burada biraz beklememiz gerekecek çünkü iki tane değer alıp bunları kaydedip Discord'da rol alacağız. Şimdi bu ekrandan çıkmak için şurada da yazdım. C T R L B'ye sonra D'ye basıyoruz ve de bu ekrandan dışarı çıkartıyor bizi. Çıktıktan sonra şurada ilk kodu kopyalıyoruz. Bu bize bir numara verecek. Şu an vermedi. Demek ki hala, yani bunu buraya yapıştırdığınızda bir numara vermiyorsa, bir blok numarası vermiyorsa node hala eşitleniyor demektir. Biraz daha beklemek gerekiyor. Yaklaşık bir on dakika geçtikten sonra tekrar deniyorum. Evet, yirmi yedi yirmi yedi altı yüz doksan bir. Şimdi ikinci kodda bu yirmi yedi altı yüz doksan biri şu block number yazan iki yeri de silip bunun yerine yazıyoruz. Evet, yazdıktan sonra Enter'a basıyoruz ve uzun bir sonuç çıkarıyor bize. Bu uzun sonucu da kopyalıyoruz. Bu da proof. Şunu şöyle şurada bakın, kodun sonrası başlangıcına göre kodu girdiğimiz yerdeki başlangıca şöyle burası A'dan başlıyor. Şu eşitlere kadar bunu komple alıyoruz. Şimdi Discord'a geliyoruz. Aztec Discord kanalına geldiğimizde şu sol tarafta Operators Start Here var. Şuraya gelip şurada slash opa yazdığınızda direkt zaten çıkarıyor. Şurada Start'a basıyoruz ve de buraları dolduruyoruz. Bu adres kısmına cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Bu node kurarken kullandığımız cüzdan adresini buraya yapıştırıyoruz. Block number bu ilk e, kodu girdiğimizde bize beş haneli bir kod şey çıkarmıştı. Blok numarası çıkarmıştı. Onu buraya giriyoruz. Proof'ta bu en son e, uzun bir çıktı vermişti bize A A ile başlayan. Onu buraya girip enter'lıyorsunuz. Ben zaten almış olduğum için rolü e, Şu an giremiyorum. Enter'ladığınızda bir süre bekliyor ve size şöyle bir cevap çıkarıyor. Bakın burada da cevabı çıkarmış. Ve de size e, şu rolü, kırmızı rolü atamış oluyor. Zaten üstünüze tıkladığınızda burada sizde bu rolün görünmesi lazım. Bu göründükten sonra rolü almışsınızdır. Herhangi bir sıkıntı e, yoktur. Çalıştırmak isteyenler devam edebilir. İstemeyenler e, kapatabilirler direkt rolü aldıkları için. Ama kapattıklarında rol şu ana kadar giden duymadım. Ama tabii ileriye dönük ne olur bunu söylemek zor. Yani herhangi bir airdrop olmayacağı duyuruldu. Ama rol verildiği için önemli olabileceğini düşündüm ve de paylaştım. Yine herhangi bir sorunuz olursa e, gruplara gelip sorabilirsiniz. Zaten linklerini de yine aşağı tarafa videonun altına bırakmış olacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.